Destek Ay kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber bu aralar bildiğiniz üzere A Y T'ye odak veriyoruz. Ve biz bu A Y T'ye odak verirken T Y T netlerimizi nasıl kısa sürede arttırabiliriz? Çünkü artık T Y T için kısa süremiz kaldı. Artık odağımızı A Y T'ye odaklayacağız. Hani odaklayacağız. Çok güzel kelimeler. Ama bu kısa sürede T Y T netlerimizi nasıl arttıracağız? Sizin için kritik ve kısa süren ve çok net arttıran bazı taktiklerimi vereceğim. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle T Y T rutininden bahsedeceğim. Ben size örnek bir iki rutin şu an buralara koyuyorum arkadaşlar. Bu rutinleri zaten hepinizin yapıyor olmasını bekleyeceğim. Benim dediğim şeyler bunun ekstrası olacak. Yani asla ben T Y T rutininizi azaltmayın. Hani bu aralar sizin T Y T'ye vereceğiniz emek bunlar. Bir de benim dediklerim olacak. Benim dediklerim de kısa sürecek. O yüzden kısa sürede T Y T netlerimizi arttıracağız. Ama bu rutinler olmadan bizim T Y T netlerimiz artmayacak zaten. Öyle bir olay yok yani. T Y T'ye emek vermeden T Y T'nin net artması, artmaması, artması gibi bir olay yok yani. Şimdi arkadaşlar o rutin örneklerini verdim. Siz bunları kendi durumunuza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ya da sen paragrafta sıkıntı çekiyorsun, şu rutini uygula. Matematikte sıkıntı çekiyorsun, bu rutini uygula falan gibi iki rutin de koyarım ben size. Sonrasında ilk maddemiz deneme analizi detaylı. Şimdi arkadaşlar ben de bazı koçluk öğrencilerimde deneme analizi videolarına, deneme analizi koçluğuna çok önem veririm. Çünkü onun e, hangi soru tiplerini yapamadığını görmem benim onun programını oluşturmam için çok önemlidir. Aynı şekilde ben onlardan deneme analizi video istememin sebebi de şudur. Sen o denemede yapamadığın soruları neden yapamadığını sorgulaman ve bunu bana anlatman ve aynı şekilde sonrasında o soruyu öyle inatlaşman, o soruyla üç dakika beş dakika uğraşman, o soruyu anladıktan sonra anladığın şeyleri o soruyla beraber kesip defterine yapıştırman ve bütün bu işlemler sana zaten o konuyu, konuyu bile öğretir. O soru tipini de öğretir ve sana genel olarak mesela T Y T matematik için diyelim, genel olarak o yeni nesil soru tipini çö- nasıl çözebilirsin bunu öğretir. Ve bu çok faydalı bir yöntemdir. O yüzden kesinlikle deneme analizlerine fazla vakit ayırmanız bu süreçte çok önemli. Fazla vakit dediğimiz kısa sürede net arttıracağız ama yani ne kadar fazla ayırabilirsiniz? Yani deneme analizleriniz çok da uzun sürmesin. Hani bunları yine bizim kısa sürede yaptığımız ve net arttırdığımız, arttırdığımız bir şey olarak düşünelim. Sonrasında arkadaşlar fark ettiyseniz bir de ben soruyu kesip not alın dedim. Yani not alıp onu yapıştırın. Yani biriktirdiğiniz soruları tekrar etmeniz, emin olun sizin yeni soru çözmenizden size daha çok katkı sağlayacak. Ya tabii ki yeni soruları zaten çözmeniz gerektiğini videonun başında da söyledim. Ama bir de bizim eskilerden öğrendiklerimizi hatırlamamız, bunları tekrar etmemiz, sonrasında eskiler tekrardan denemede karşımıza çıkacak ya, çok benzeri çıkacak. O zaman ben onu yapacağım yani. Ben artık onu öğrenmiş olacağım. Zaten mantıken düşündüğümüzde biz bu zamana kadar ya sınava şurada iki ay kaldı. Çok fazla kaldı. Yani az kaldı yani.
Biz bu zamana kadar ders çalıştık. Bir sürü soru gördük. Aslında bu zamana kadar gördüğümüz sorular bile bize yetmeliydi. Neden yetmedi? Çünkü biz bazı soruları öğrenmedik. Biz bazı hani bazı arkadaşlarımız otuz beş üstüne çıkabildiyken biz neden çıkamadık? Çünkü biz o konunun, o sorunun bize öğretmek istediği şeyi anlayamadık. O yüzden biz geçmişe dönüp onları anlamayı, hatalarımızdan tekrar ders çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Üçüncü maddemizde aslında hepsi aynı temel üzerine kurulu bu maddelerin. Hepsi yapamadıklarımız üzerine kurulu. Zaten Y K S'de yapamadıklarımızı öğrenme üzerine kurulu bir hani sınav. Hani o yüzden arkadaşlar e, bu biriktirilen sorulardan sonra bir de deneme tekrarı geliyor arkadaşlar. Deneme tekrarı da gerçekten çok önemli bir maddedir. Siz zaten yapamadıklarınızı defterinize yapıştırıyorsunuz. Ama bir de yaptığınız ama yine de unuttuğunuz belki veya tekrar bakmanız gereken sorular var. Ve bu sorularda sizin deneme kitabınızda ya da mesela T Y T Fen denemeleri, T Y T Sosyal deneme kitapları var ya, ben onları hep biriktirirdim. Bütün çözdüğüm T Y T denemelerini biriktirirdim ve akşamları arkadaşlar bir saat veya yarım saat olacak şekilde yapamadığım sorulara bakardım. Bazılarını tekrar çözerdim. Bazılarına daha fazla odak verirdim. İnatlaşırdım. Bazılarını çözemiyorum. Ya ben bu soruyu niye çözemiyorum diyordum. Sonrasında eğer o konuyu tekrar çözemiyorsam onu not alırdım. Ve o konuda yapamadığım, e, o konunun yapamadığım başlıklarını hatta daha fazlasını konu çalışırdım. Bu da yine yarım saatimi alırdı. Yani mesela sen T Y T sosyal denemesinde yapamadıkların, yapamadığın konuyu görüyorsun. Mesela e, dünya haritası vermiş, tektonik hareketlerin en çok olduğu yerler falan hangisi değildir? Ne bileyim bu, bu tarz bir soru. Sen tektonik hareketleri de çalışacaksın. Sonra o konu başlığında başka harita sorusu gelebilir ya. O konu başlığında. Onlara da bir bakacaksın yani. Hani gelmişken şu bilgiyi de alayım, bunu da alayım, ya bu da çıkabilir falan gibi. Hani böyle girdiğinizde çalacaksınız yani o bilgileri. O bilgileri alıp çıkacaksınız. Hani hazır çalışıyorken. Sonrasında arkadaşlar bir sonraki maddemize geçelim. Bir de arkadaşlar size T Y T e, rutin önerileri verdik değil mi? Ama onun dışında ben size farklı bir rutin önerisi vereceğim. Bir hafta boyunca kamp yapmanız, yani her gün genel deneme çözmeniz. Sonrasında bu dediğim şeyler yine her gün olacak. Yani deneme tekrarıdır, kaynak tekrarıdır, deneme analizidir, bilmem nedir. Bunlar zaten her gün olacak. Onun dışında bir de A Y T çalışacaksınız. Yani T Y T kampı dediğim şey her gün T Y T çözmeniz olacak. Onun dışında bu gerçekten sizin e, T Y T mantığınıza, anlamınıza yarayacak. Çünkü T Y T mantığı çok fazla çözerek bir yerden sonra T Y T'yi hem hızlı, hem soğukkanlı, hem dikkatli çözdüğünüzde T Y T'nin mantığı bitecek arkadaşlar zaten. Hani T Y T mantığı budur. Senin soğukkanlı bilgilerin olacak zaten. Bilgiler cepte yani, bilgilerin olmadığı bir senaryoda istediğin kadar dikkatli ol, soğukkanlı ol, bir şey değişmez. Bilgilerimiz var, dikkatliyiz, soğukkanlıyız. Tamam, yüz yirmi bile yaparsın yani. Zaten Türkiye birincilerinin en büyük olayı ne? T Y T'yi sen kaynak çözer misin gibi çözüyor yani. O T Y T'yi normal sınav anı normal çözüyor. Yani böyle işaretliyor geçiyor, dikkatli çözüyor. Sonra iki yanlış, üç yanlış çıkıyor yani. O yüzden biz de bunu kazanmaya çalışacağız. Bunu kazanmanın Bunu kazanma yolunda önemli maddelerden biri de yani her gün genel deneme çözdüğünde sen artık böyle bir alışacaksın. Bu alışkanlık bize soğukkanlılık getirecek. Bu da bize net getirecek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eksik kampı yapmak. Şimdi eksiklerinize sürekli, ya benim koçluk öğrencilerimle uyguladığım çok güzel bir konu takip sistemi var. Bunu zaten mobil uygulamamızda siz de ücretsiz olarak kullanın diye mobil uygulamamıza ekledik. Y K S konu takip sistemi mobil uygulamamızda var. Orada konuları boyuyorsunuz. Yani hangi konunun durumuna göre. Ve siz eğer e, bu konu durumuna göre boyadıktan sonra e, programınıza bu konuları ekleseniz, ya mesela kırmızıları daha çok eklerseniz, sarıları biraz daha az. Ama bunların kesinlikle her zaman farkında olup her zaman programınıza eklediğinizde ve bu eksik kampı yaptığınızda, yani programınızda düşünsenize sadece kırmızı konular ve sarı konular var. Ne oluyor? Siz eksik tamamlıyorsunuz. Bu eksik tamamlamak da hem T Y T fende, matematikte hepsinde, hepsini aynı anda bir haftada yapmak size inanılmaz net artışı sağlar. Yani gidip kamp kitabı almak yerine bu tarz senin eksiğin bütün konularda yok. Sen bütün konuları çözmene gerek yok. Senin, sen eksiğini eğer biliyorsan, ki bunu nasıl fark edeceğini de bir sonraki maddede anlatayım. Sen eğer eksiğini biliyorsan bunun kampını yap. Gidip kamp kitabı almak yerine sen kendi eksiklerini sadece odaklan. Çünkü israf olmasın emeğin. Bu çok önemli bak. Bak bu dediğim bence çok mantıklı. Bunu bir düşün. Şimdi arkadaşlar eksik kampı yapacağız ama eksiklerimizi nasıl belirleyeceğiz? Şimdi ben e, yine hem öğrencilerime hem de kendi senemde yaptığım şeyleri anlatacağım. Ben son beş denememi, hatta daha fazlasını bu arada ama size son beş deneme diye önereceğim. Daha fazlasını yapabiliyorsanız vaktiniz yeterse yine onu da yapın. Son beş denemenizi alıyorsunuz. Hangi sorudan, hangi konudan ne kadar yanlış yaptıysanız tik atıyorsunuz. Zaten bizim koçluk öğrencilerimize uyguladığımız sistemde bunların hepsi hazır olarak var. Yani biz koçluk öğrencimize sunduğumuz hizmet gerçekten çok iyi. Ve size de bunu deftere de olsa, kağıda da olsa, çünkü ben de derece senemde ne koçluk aldım ne öyle bir sistemim vardı. Sonra bu sistemi ben yaptım, hani Excel dosyasını. O yüzden siz de şu an kağıda yapabilirsiniz. Ya da hani koçluk hakkında bilgi için e, sitemize ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o ama kağıttan şimdi anlatalım. Bütün konuları yazacaksınız her ders için ve son beş denemenizde yanlış yaptıkça tik atacaksınız. Hatta bence son beş değil son on yapın bunu, daha garanti olsun. Çünkü sen mesela bir konuyu birinci denemende yanlış yaparsın. Mesela EBOB EKOK'u birinci denemende yanlış yaptın. Bir de beşte yaptın. E sen ard arda yapsaydın bunu fark ederdin. Hani aa ard arda bir aynı konudan yanlış yaptım. Ama bir ve beşte sen bir ve beşinci denemede sen yanlış yaptığın için bu eksiğini fark etmezsin eğer böyle bir sistem uygulamazsan. Bu sistemin faydası budur yani. O yüzden sen EBOB EKOK'tan iki yanlış bile yapsan o konuyu sarıya boyayacaksın veya turuncuya boyayacaksın. Hangi renge boyamak istiyorsan kendin için bir ölçütü olacak. Ve bu eksiklerini fark edeceksin. Sonrasında kırmızılar için yapman gerekenler, sarılar için yapman gerekenler, yeşiller için, turuncular için, her şey için yapman gerekenleri yine istiyorsanız ben de hani konu takip sistemine özel taktikler verdiğim videolar da çekebilirim. Ama bunların hepsi çok kıymetli arkadaşlar. Bu eksikleri fark etme, eksik kampı yapma, rutinler, deneme analizi, deneme tekrarı, net arttıracak şeyler kesinlikle bunlardır. Ben zaten öğrencilerimle de netleri bu şekilde arttırıyorum. Siz de faydalanın istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Emek var bu videoda. Kendinize iyi bakın.